Yemek yiyeceğim.
İçinde de kum parçacıkları.
500'e düşüyor, 300'e düşüyor.
Kapatılabilir, onda bir sorun yok. Ama bir kalkıp da hani uzaya gidecek füzeleri yapmak veya hakim şu anda, onlar da arkasından başladılar. Onun hakkında hatta ben yazdım da bir işte yukarılara gitmeyen buralarda yapabilirsek inşallah olur yavaş yavaş ama. Bir kere bu Türkiye'nin bir ilk serüveni diyelim. Yani çok da kompleks, zor bir deney olmaması gerekiyordu. Yapılabilir, NASA tarafından seçilebilir bir deney olması gerekiyordu. İşte biz Ahmet Hoca olsun ben olsun yanma uzmanıyız diyelim. Ama yanmayla başlamak olmazdı. Yani onu NASA kabul etmezdi veya çok uzun süreçlerden geçilirdi. Dolayısıyla yanmanın bir önceki safhası, yani yakıtla yakıcının diyelim, oksidanın, havanın karışımının çalışılmasını düşündük. Ve bu karışımın oluşmasına da yer çekiminin etkisi. Yani burada tabii tersi, yer çekimi olmamasının etkisi. Bizim hedeflediğimiz yanma türü katı yakıtların, yani metallerin mesela yanması, alüminyum parçacıklarının, manyezyum parçacıklarının, demir parçacıklarının gibi. Alper'in elinde şu tüpler var. Bu bir kuarts tüp. Bunlardan 18, 16 tanesini, daha fazlasını gönderdik ama 16 tanesi üzerinde deney yapılıyor. İçinde de kum, o da bir kuarts biliyorsunuz. Yani silisyum oksit parçacıkları var. Kuarts olduğuna göre yanıcı malzeme değil, yani yakıt değil. Zaten gMetal deneyinin amacı metali gösteren parçacıklarla etrafındaki akışkanın, havanın mesela nasıl karıştığını anlamak ve bilhassa da yerçekimsiz ortamda nasıl karıştığını anlamak. Tüplerden 16 tanesi üzerinde deney yapılacak. Bunların yarısının içindeki akışkan hava. Diğer yarısı ise karbondioksit. Niçin karbondioksiti biraz sonra anlatırız. İçindeki parçacıkların da bir kısmı 100 mikron, yani milimetrenin onda biri çapında. Diğerleri de daha küçük, 40 mikron ve de Parçacık sayısı da değişken. Yani çok parçacıktan az parçacık. Dolayısıyla çeşitli parametreleri inceleyebiliyoruz. Uygulama niçin yapıyoruz bunu diye soracaksınız muhakkak. Birincisi bu katı yakıtlı motorlar, yani uçak, pardon uçak değil, <laughs> füze motorları. Yani mesela Falcon 9'da yok, o sıvı motorlar kullanıyor ama Avrupa'nın Ariane 5 ve Ariane 6'daki o yan taraflarda gördüğünüz booster dediğimiz bunlar tam anlamıyla katı yakıtlı. Dolayısıyla mesela o katı yakıtlı motorlarda alüminyum parçacıkları kullanılır. 70 mikron çapında alüminyum parçacıkları. Onlar nasıl yanıyor, nasıl karışıyor? Bunların iyileştirilmesi lazım, optimize edilmesi lazım. Ve elbette de sadece sivil amaçlarla kullanıldığı gibi bu katı yakıtlı motorlar savunma amaçlı kullanılıyor. Dolayısıyla yani Türkiye'nin yerli milli hamlelerinde önemli katkıda bulunacak deney sonuçlarının, sadece deney değil elbette, deney sonuçları gelecek, arkasından modellemeler yapılacak, hesaplamalar yapılacak. Yani bilgilerin akacağını umuyoruz. İkinci bir uygulama alanında yeryüzüyle ilgili. Bu karbondioksit sorununu biliyorsunuz. Fosil yakıtları yaktığımız zaman karbondioksit çıkıyor, atmosferde birikiyor ve küresel ısınma dediğimiz olay. Dolayısıyla nasıl karbondioksit salmadan enerji üretiriz? En önemli sorulardan bir tanesi. Hidrojen konusu da zaten bu bağlamda geldi biliyorsunuz. Ama hidrojene gitmeden bir yol daha var. O da bu metal parçacıkların hava içinde yanması. Mesela alüminyum parçacığını al, hava içinde gayet güzel yanıyor. Sadece ısı çıkıyor. Bir de alüminyum oksit, yani alüminyumla oksijen bağlanınca alüminyum cevheri ortaya çıkıyor aslında. Dolayısıyla onu da Seydişehir'e götür mesela. Yani alüminyum üreten tek tesisimiz Türkiye'de. Oradan da tekrardan alüminyuma dönebiliyorsun. Dolayısıyla hem enerji üretiyoruz hem de tam anlamıyla bir döngüsel ekonomi. Bu iki amaç var. Orada da elbette bu yanması için alüminyum parçacıklarının karışımın güzel olması lazım. Yine Alper Gezeravcı'nın yaptığı bu deneyler ona katkı verecek deneyler.
Yani.
Başladı ama yani uzayda yapılan ilk çalışma diyebiliriz. Hatırlarsınız biz henüz yanma safhasına gelmedik ama yanmanın iyileştirilmesi için karışımın iyileştirilmesi safhasındayız. Yani ben zaten bir 30 sene kadar önce bu çalışmaları başlatmıştım Fransa'da. Bilhassa alüminyum ve manyezyum parçacıklarının yanması hakkında. Ama o zamanlar amaç sadece uzay, yani katı yakıtlı motorlar konusundaydı. Şimdi yavaş yavaş dünyasal sorunlara cevap vermek için de çalışanlar var. Daha çok Avrupa'da, Hem işte benim kurduğum laboratuvarda olsun, Almanya'da, Hollanda'da bayağı önemli çalışmalar var. Ama bu hani yer çekim, düşük yer çekimiyle bağlantı ilk bu çalışmayla yapılıyor. Buradaki hazırlık dönemi de çok önemli. Sadece bizler için değil, herkes için. Yani burası için, TÜBİTAK Uzay için, Türkiye Uzay Ajansı olsun, astronot seçenler olsun, başvuranlar olsun. Yani neredeyse herhalde 1000 kişiye varan bir topluluk 2 senedir bunun üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla duyduğumuz gereksiz yorumlar, hani turist, murist falan falan, bunların bitmesi lazım. Yani hoş şeyler değil. Yani Türkiye yani geç kalmış demeyelim ama iyi ki başladı bu sürece girmeye ve de devam etmesi lazım. Yani iyi ki başladık, iyi ki Alper orada. İyi ki Tuva'da sırasını bekliyor.